Türkiye'nin hububat üretiminin önemli bölümünün gerçekleştirildiği Konya Ovası'nda 1 milyon 750 bin dekar alanda ekimi yapılan mısır üretiminde hasat devam ediyor. Konya'da yapılan üretimle Türkiye'nin mısır ihtiyacının %30'luk kısmının karşılandığını aktaran Ziraat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Burak Kırkgöz, Konya'nın mısır üretiminde birinci sırada yer aldığını söyledi.
İklimsel kaynaklı nedenlerden dolayı hasatlar bu tarihlere kadar sarktı. Normalde 11. aylarda biten mısır hasatı yağışların geç olması ve olmamasından kaynaklı olarak 12. aylara kadar devam etmekte. Konya bu konuda üretim konusunda, özellikle mısır üretim konusunda hububatın yanında Türkiye'de birinci sırada yer almaktadır.
Üretim aşamasında dönem dönem iklimsel nedenlerden kaynaklı verim düşüşü olduğunu belirten Kırkgöz, bu sene yağışların az olmasına rağmen çiftçinin gayreti sayesinde verimin azalmadığını ifade etti.
Geçtiğimiz yıllarda tabii malumunuz iklimsel kaynaklı sıkıntılardan dolayı yine verimlerimizde bir düşüş oluyordu. Yeraltı sularının azalması, yerüstü sularının da azalması, iklimsel kaynaklı olarak iklimlerin kurak gitmesinden kaynaklı olarak bu suların da azalmasından dolayı mısır ekiminde herhangi bir sulamadan yana bir problem yaşamadı çiftçimiz. Sulamasını gerçekleştirdi, elinden gelen mücadeleyi yaptı. Gübre atma konusunda hakeza öyle, hiçbir gübresinden kesmedi. Ama çiftçimiz elinden gelen gayretle üretimini yaptı.
Mısır hasadına devam ettiklerini söyleyen çiftçi Ahmet Hüsnü Karakaya da elde edilen ürünün beklentiyi karşıladığını ve bu durumdan memnun olduklarını dile getirdi.
Mısır hasatları devam ediyor yaklaşık bir aydır yoğun bir şekilde. Mısır'da nem problemleri var şu an için. Nemli mısırla nemsiz mısır arasında ciddi bir fiyatsal olarak makas farkı var. İklim kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Bir problem yok. Şimdi verimlerimiz de güzel.